Devam ediyoruz gece hattına. Az evvel de söylediğim gibi Cübbeli Ahmet Hoca canlı yayında olacak dedim. Hemen Cübbeli Ahmet Hoca hattın diğer ucunda, bekletmek de istemiyorum. Gecenin bu vakti tahliye oldu, evine kavuştu. Hocam duyabiliyor musunuz?
Duyuyorum efendim, nasılsınız?
Ben iyiyim hocam. Siz de çıktınız, daha iyi olduk açıkçası. Çok sevindik çıkmanıza.
Allah razı olsun mübarek, ben hep seni haberlerini hususi takip ediyordum.
Sağ olun hocam, çok özledik sizi.
Siz bizim artık ailemiz gibisiniz, bizim sohbetlerimizi devam ettirdiniz. Halk size minnettar, cemaatimiz, bütün insanlar.
Elimizden geldiğince hocam, siz oradaydınız ama biz bir şekilde sizin yokluğunuzu hissettirmemeye çalıştık ama tabii 360 gün ara verdik. Yani en azından sizi göremedik. Nasılsınız?
Evet.
Sağlığınız, sıhhatiniz nasıl hocam?
Hamdolsun işte biraz da uykusuzluk, yorgunluk birkaç gündür peş peşe geldi ama tabii mutluluk var. Halkın sevinmesi beni daha sevindiriyor. Cemaat, küçücük bebeler, yavrular, ya latif çekmişler. İşte uyumayanlar, etmeyenler, bütün talebeler, medreseler işte yani yüz binler, milyonlar diyelim. Dün Malezya'da işte Fadıl abi şimdi beni Mahmut Efendi Hazretleri'nin ziyaretten çıktım. Dün Malezya'da hacet namazları kılmışlar. Endonezya, dünyanın her yerinden şu anda arıyorlar. Tabii bütün İslam aleminde sevinç var. Tutmadı yani böyle bir yalan yanlış şeyler.
Maşallah hocam, zaten çok seviliyorsunuz.
Evet, böyle yalan yanlış şeyler maalesef uyduruluyor ama tabii sonunda hak meydana çıkar illaki. Ama tabii bir zayiat oldu. Bugün Mahmut Efendi Hazretleri öyle buyuruyor. Yani bir sene diyor hizmetler eksik kaldı, boşuna oldu diyor yani.
Doğru.
Boşuna oldu. Tabii Allah'ın bir kaderi sırrı vardır ama tabii böyle insanları lekelemek, iftira atmak ucuz olmamalı. Bu kadar kolay olmamalı yani. Tabii başımıza gelen olay ilginç bir şey, komedi yani ama ne yapalım işte.
Evet.
Şimdi de yargı süreci de devam ettiği için çok detaya giremiyorum ama bizim için mühim olan bu insanların sevinmesi kendimizin çıkmamızdan daha sevindirici oldu. Yani öyle bir sevgiseli
Ya ben de onu söyleyecektim hocam. Yani o insanlar dediğiniz gibi küçücük çocuklar, annelerinin kucağındaki bebekler geldiler, sizi karşıladılar. Müthiş bir görüntü. Yani bu sevgiye mazhar olmak, işte sizin geldiğiniz mertebe aslında bu. Yani cezaevinde 360 gün kaldınız ama çıktığınızda gördüğünüz bu sevgi herhalde pek çok şeyi unutturdu size.
unutturdu tabii. Yani zaten Evliya Allah'tan biri buyuruyor. Hani bana bir şefaat izni verirse bana zulmedenden şefaate başlarım. Çünkü diyor o zulmeden beni bu makama getirdi. Şimdi benim sevenlerim vardı ama fanatiklerim yoktu. Yani hayran kitlesi fanatik oluştu. On binlerce mektup, çuvallar dolusu, mailler, yüz binler, hatta dünya TC mi diyorsunuz, ne diyorsunuz tweetlere, müvitlere. Kaç defa bütün dünya İngiliz'i, Amerika'sı soruyormuş bu kim diye.
Ben tabii bunlar bu sevenler yaptı. Benim bir gücüm yok, benim bir teşkilatım yok yani. Siz beni de tanıyorsunuz az çok. Ben gelirim giderim, kendi halimde böyle bir güçlü bir durumum da yok. Ama bu sevmek, sevgi acayip bir şey.
Hocam şeker gibi adamsınız. Ben sizi ilk gördüğüm günden bu yana hep aynı şeyi söylerim. Zekasıyla, verdiği hizmetle gerçekten bulunduğu yeri hak eden ve insanlığı da hani benim ifademle şeker gibi bir insansınız.
Evet, sizin şeyiniz bir de o estağfurullah, şu şeyiniz çok hoşuma gitti o zaman, ben içeriden dinliyordum.
Çok cana yakınsınız.
Yahu diyordunuz burada geliyor da hiçbir programda şurada bir kadının elini tutmuyor.
Ya
Yani nasıl diye böyle bir mimiklerinizle de yaptınız yani, millete bir düşündürdünüz yani.
ben şaşırdım. Yani ben sizi o kadar iyi tanıyorum. Onca sohbetimiz oldu. Ya tanıdığım bir insanın hani inanamadım, anlıyor musunuz? İsnat edilen suçlar zaten saçma sapan geldi başlı başına.
Yani inanır mısınız siz?
Yani sizin bulunduğunuz durumdaki bir beyefendinin böyle bir şey, yani kadın erkek ilişkisiyle suçlanmasını boş verin, bir de kadınları getirmekle suçlanması.
Evet.
Hayır, akıl alır gibi değil.
Yani ticaret, yani ticaretle suçlanması bu nasıl bir iştir yani? Akla ziyan yani.
İşte ben anlayamadığım için onu ifade etmeye çalıştım.
Ondan sonra evet.
Siz de gayet güzel anlamışsınız zaten.
Evet. Evet. Demin Fatih Altaylı beyefendi aradı mesela. Ya diyor bu kadar çevre, bu kadar, yani bir tane inanan görmedim diyor. Yani bunlar tabii sol kesimden var, Alevi kesimden var. Hepsine müteşekkirim. Yani ziyaretime de geldiler. Ne hiç ayrım yaptılar, sağ sol şeyi değil. Biz diyorlar seni Flash'tan, tabii Flash'ın çok büyük etkisi de var. Dinliyorduk, ailemizin hocasıydın. Çok büyük etki var yani. En son artık 10 milyon olarak en az 10 milyon sabit dinleyici şeklinde bir bilgi vardı. İşte bu birileri kıskanıyor, ediyor. Bazı bir efendim ayak oyunları oluyor yani içeriden dışarıdan bilmiyorum ama tabii ki halk bunları şey yapmıyor. Efendim kale alıp da hocasını terk etmiyor. Çünkü biz para almıyoruz, pul almıyoruz, meccanen hizmet ediyoruz. 35 senedir milleti içkiden, kumardan, faizden, zinadan kurtarma uğraşıyoruz. Şimdi kalk sen bu adama bunu de. Yani bir de insanın yüzüne bakmak lazım. Bir insanın yüzünde meymenet var mı, yok mu yani? Bu insanın suratı bunu yapar mı? Ne bileyim ben. Yani şeyin...
Ben zaten tavrımı ortaya koydum. O gün de koydum. Bugün de aynı şeyi söylüyorum. Ben inanmadım. Tabii yargı kararı verecektir. Yüce yargı en doğrusunu bulacaktır.
Evet, inşallah biz de öyle umuyoruz. Şu anda tabii tahliye süreci gerçekleşti. Allah Teala bilir. Hayırlısını yapsın Rabbim. İnşallah yakın zamanda buluşuruz, görüşürüz.
Vallahi hocam onu lafı oraya getirecektim.
Halkımıza, sevenlerimize çok selam.
Ben lafı eveleyip gevelemem, bilirsiniz beni. Haftaya cuma bekliyorum ben görüşmek için. Zaten arada mutlaka ben de gelirim ama cuma canlı yayına da bekliyoruz.
Nasip ben tabii biraz avukatlarımla istişareler yapamadık tabii daha. Bir bakalım da yargı sürecinin şeyinde konuşmam ne derece, çıkacak mıyım, çıkmayacak mıyım?
Hocam yargı süreciyle ilgili konuşmayacaksınız.
Veyahut da
Biz yine sizin dinimizle ilgili bizi aydınlatmanızı bekliyoruz açıkçası.
yok onu değil, onu değil zaten. Yok tabii ben şey diyorum. Yani hani benim camideki, dernekteki sohbetlerim de aynı şekilde. Zaten bir konuşma şeyine başlandığı anda zaten Flash bizim adresimiz.
Bekliyoruz hocam.
Ona şüphe yok. İnşallah çok milleti memnun ettiniz.
Hocam hiç hatırlatmak için uğraşmayacağım. Yani hatırlamanızı da istemiyorum. Şimdi çıktınız, özgürsünüz, ailenize, sevdiklerinize kavuştunuz. Sizi sevenler zaten karşıladılar, herkes mutlu. Hani cezaevi nasıldı falan hiç sormayacağım. Saat de geç oldu, rahat bırakayım ben sizi. Allah razı olsun.
Estağfurullah, estağfurullah. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz aramıza tekrar.
Çok sağ olun efendim. Çok sağ olun efendim.
Cuma bekliyoruz. Görüşmek üzere.
İnşallah hayırlısıyla, hayırlısıyla inşallah. Nasip olursa.
Peki.
Selamun aleyküm efendim. Sağ olun.
Sağ olun hocam, sağ olun.